Herkese merhabalar sevgili dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Kasım Muhittin. Evet kardeşlerim, şu an sizlerle beraber Auto Rulet'teyiz.
Bahisler yakında kapanacak.
Tekrardan güzel bir vurgun peşindeyiz. Umarım şansımız yaver gider.
Bahisler kapandı.
Taktiklerimiz ile devam ediyoruz. Güzel kazançlar elde etmeye çalışacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, daha önceki videolarımda da zaten belirttim taktiğimizi ve aynı şekilde şimdi oynayacağız. Yani farz-ı misal şimdi oyun başladığı zaman bir saniye ne geldi ona göre başlayacağız oyunumuza.
Siyah 4.
Evet bakın arkadaşlar, şimdi 4 geldi.
Lütfen bahislerinizi koyun.
4 birinci sütunda, doğru mu? 1, 4, 7, 10.
Bahisler yakında kapanacak.
Bunu basıyoruz ve üçlü komşusunu satın alıyoruz ve bahisimizin gelmesini bekliyoruz arkadaşlar.
Bahisler kapandı.
Auto Rulet'in hani oyuna başlama şeyi çok hızlı olduğu için bazen yetişememezlik oluyor. Bundan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Ama yetiştiğimiz kadarıyla basacağız. Almaya çalışacağız. Evet, 5000 liralık bir kasayla başladık. Ve ilk bahisimizi tutturaraktan güzel bir kazanç elde etmeye başladık arkadaşlar.
Siyah 24. Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
1600 TL bir karımız oldu. Evet bakın arkadaşlar, 24 geldi. 15, 18, 21, 24.
Bahisler yakında kapanacak.
Bunu basıyoruz ve işte bak yetişemiyoruz arkadaş, böyle bir şey var mı ya?
Bahisler kapandı.
Ya neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gelirse gelir, gelmezse gelmez. Zaten kârdayız şu an. Zararımız yok. Taktiğimiz ile yürümeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bu taktiğin binde bir, binde bir arkadaşlar.
Siyah 26.
Bakın 15 mesela. 15'e basmıştım ben.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Etrafını alacaktık. Gelecekti yani. Bakın arkadaşlar. Binde bir söylüyorum. Binde bir bu taktiğin tutmama şansı olabilir.
Bahisler yakında kapanacak.
O da binde bir. Yani genellikle sürekli ve sürekli tutan bir taktik.
Bahisler kapandı.
Ve özellikle auto rulette bu taktiği uygularsanız ne demek istediğimi anlarsınız. Geçerli bir taktik olduğunu da orada öğrenmiş olursunuz, anlamış olursunuz arkadaşlar. Evet. Şu an bahisimizin, hadi dön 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 dön.
Siyah 29.
Güzel, 29. Çok güzel arkadaşlar.
Kazandınız.
Bakın süper süper arkadaşlar.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Şimdi 26, 29, 32, 35. Ve bunu satın aldıktan sonra etrafına üçlü komşusunu dağıtıyoruz arkadaşlar.
Bahisler yakında kapanacak.
Ve bahisimizin gelmesini bekliyoruz.
Bahisler kapandı.
Çok güzel bir kazanç yakaladık şu anda. Güzel ilerliyoruz. Çok güzel, süper. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz lütfen bak, lütfen söylüyorum. Videoyu bir saniyeliğine durdurun gerekirse. Kanalıma abone olun. Videoyu like atın. Yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Desteğiniz benim için önemlidir. Ve ikinci, üçüncü bahisimizde 3 mü 4 mü artık bilmiyorum.
Kırmızı 32. Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Bahisimiz de sonuçta tutmuş oldu. Evet, 32 geldi. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde bunların etrafını satın alıyoruz.
Bahisler yakında kapanacak.
Ve bahisimizin gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Sizlerle beraber bunu beraber görüyoruz arkadaşlar.
Bahisler kapandı.
Evet, çok güzel bir kazanç elde ettik. Yani 5000 lirayla başladık. Şu an 7000 lira bir karımız oldu.
Evet. Bakalım bu bahisimiz de gelecek mi? Hadi oğlum. Otur yuvana. Hadi koyduk mu?
Kırmızı 7.
Koyduk. Gene koyduk arkadaşlar.
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
İşte yanılmama şartıyla güzel gidiyoruz. 1, 4, 7, 10. Bunu basıyoruz. Etrafını satın alıyoruz. Ve bahisimizin gelmesini bekliyoruz arkadaşlar.
Bahisler yakında kapanacak.
Evet. Bu şekilde.
Bahisler kapandı.
Fazla yer kapatmamak için diğer tarafa basmadım arkadaşlar. Sıkıntı yok. 560 liralık bir bahis yaptık. Evet. Görelim bakalım. Bu bahisimiz de tutuyor mu tutmuyor mu? Çok güzel bir kazanç elde ettik. Şu an güzel ilerliyoruz. Yani %100 karın üzerine çıktık.
Siyah 13.
Ve bu da tuttu.
Kazandınız.
Süper. Evet.
Lütfen bahislerinizi koyun.
İşte Kasino Muhittin yanıltmıyor. 13, 16, 19, 22 hizasını alıyoruz. Ve bunun etrafını üçlü komşu dağıtıyoruz arkadaşlar.
Bahisler yakında kapanacak.
Üçlü komşuya basmamışız. Neyse sıkıntı yok.
Bahisler kapandı.
Birli olarak dağıttık. Umarım gelir. Ki zaten gelebileceğini umut ediyorum. Gelmezse de sıkıntı yok. Gerçekten güzel bir kazanç etmiş olduk şu anda. Evet, güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Ya, oyun donuyor derken gelmedi. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok, sorun yok. Yani yaklaşık 6-7 eldir oynuyoruz, görüyorsunuz. 6-7 eldir oynuyoruz. 6-7 elde ettiğimiz kazancın yani şu an az önceki elde ufak bir basma yaptık. Onu kaybettik. Sıkıntı değil arkadaşlar. Binde bir tutmamazlık olsun, sorun değil. Yeter ki hani diğer bastıklarını sürekli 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 tutsun yeter arkadaşlar. Zaten oradan karınızı ediyorsunuz. Ve bu bahisimizin de dön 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 yuvana otur bebeğim, hadi. Hadi aslan. Otur. Oturmadı. Otur. Oturdu. Koyduk. Gene koyduk arkadaşlar. 14.820 liraya ulaştık. 5000 liralık bir kasa ile. Çok güzel. Süper arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. 0, 1, 2, 3 yaptım arkadaşlar. Ve bunun etrafını satın aldım. 0 sonrasında. Hani 0 sonrasında aslında pek denememiştim. Daha yeni sizlerle beraber deniyoruz ve görüyoruz. Yani 0 sonrası 0, 1, 2, 3 ve çevresi diye umut ediyorum. Ama o olmasa bile 1, 2, 3 ve 4 çevresi olabileceğini düşünüyorum. Derken gelmedi. Gelmedi. Tamam, sıkıntı yok. Sorun yok arkadaşlar. Kendimizi üzmeye değmez. Şu an 6800 lira bir karımız var. Bu karımızla devam ediyoruz. Kesinlikle pes etmek yok arkadaşlar. Pes ederseniz, umudunuzu keserseniz zaten hiçbir şekilde kazanç elde edemezsiniz. Bu şekilde güzel yavaş yavaş ilerleyin. Giden gider ama gelen de güzel gelir arkadaşlar. Ondan dolayı kimse kimseyi üzmenin anlamı kalmıyor, olmuyor. Hadi oğlum otur. Bir tur daha dön dön dön. Dön yavrum, koydu.
Evet arkadaşlar, gördünüz. Tekrardan koyduk arkadaşlar. İşte sizler de bu taktik ile güzel kazançlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Yani sizler de görüyorsunuz. Hani bir iki defa belki tutmamazlık oluyor ama tutan eller onun acısını çıkartmış oluyor arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Hiç kendi canımızı sıkmanın bir anlamı yok. Bu şekilde ilerliyoruz. Güzel kazançlar elde etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. 5000 liralık bir kasayla başladık ve %200'ün üstüne çıktık diyebilirim size. Bu şekilde güzel ilerliyoruz. Arkadaşlar oynadığım, güvendiğim sağlam firmaları her zaman aşağı yoruma sabitliyorum. Sizler de oradan tek tek ile ulaşabilirsiniz. Kesinlikle merdiven altı firmalar değildir. Sizler de girip güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Ve kasamızı 16.320 liraya katladık. Ve bu şekilde güzelce devam ediyoruz. Ve bahisimizin gelmesini bekliyoruz. Evet, yani 5000 liralık bir kasayla hani bu el gelirse gelir, gelmezse ben çekime giderim arkadaşlar. Zaten hani 5000 liralık bir kasayı 15.000 küsüre çıkardık. Sağlık olsun deriz. Bizden bu kadar yeter deriz ve çekiliriz. Çekimimize gideriz arkadaşlar dedik. Ve bu da geldi. Tamam, çok güzel. 11.420 lira karımız var. Allah'a emanetsiniz.